Gölgenin şifreleri. Kimsenin ayak basmadığı, adı unutulmuş bir ormanın derinliklerinde yaprakları kışın bile yeşil kalan ve her gece gökyüzüne doğru ışık saçan bir ağaç vardı. Bu ağacın gölgesi sadece güneş battıktan sonra ortaya çıkar, yere karmaşık desenler ve semboller çizerdi. Bu gölge sıradan bir gölge değildi. Kayıp bir medeniyetin son mesajını taşıyordu. Şehrin gürültüsünden ve insanların anlamsız telaşından kaçarak inzivaya çekilmiş genç bir bilim insanı olan Arda, bu gizemli ormanın kenarında yaşıyordu. Arda eski dilleri ve sembolleri inceleyerek hayatını geçirirdi. Bir gece elinde tuttuğu antik bir pusulanın ibresi durmadan dönmeye başladığında kendini bu gizemli ormanın girişinde buldu. Pusulanın yönlendirmesiyle o ışık saçan ağacın yanına geldi. Ay ışığı altında ağacın gölgesi yerde parlayan bir şifre oluşturmuştu. Arda yıllarca üzerinde çalıştığı antik dilin sembollerini bu gölgede görünce şaşkına döndü. Her gece gölge değişiyor, her yeni desen bir sonraki bulmacanın anahtarı oluyordu. Arda bu şifreleri çözmeye başladıkça ormanın aslında zaman ve mekanın sınırlarını zorlayan bir enerji alanı olduğunu keşfetti. Şifreler bu enerjinin nasıl kullanılacağını ve kayıp medeniyetin neden ortadan kaybolduğunu anlatıyordu. Ancak her yeni şifre Arda'yı daha derin bir gizeme çekiyordu. Sonunda anladı ki gölge sadece kayıp medeniyetin bilgi bankası değil, aynı zamanda o medeniyeti yok eden karanlık bir güç tarafından hapsedilmişti. Bu güç gölgenin enerjisini kullanarak dünyayı kendi karanlığına çekmeye çalışıyordu. Arda'nın önünde iki seçenek vardı. Ya bu bilgiyi kullanarak kayıp medeniyetin gücünü ele geçirecek ve kendi dünyasının hakimi olacak ya da gölgenin şifresini tamamlayarak o karanlık gücü sonsuza dek hapsedecekti. Şifrenin son parçası gölgenin kalbiydi ve onu çözmek Arda'yı büyük bir tehlikeye atacaktı. Bir sonraki dolunayda Arda son şifrenin olduğu yere gitti. Gölge her zamankinden daha büyük ve daha yoğundu. Son sembolü deşifre ederken gölgenin karanlık enerjisi Arda'yı içine çekmeye başladı. Arda cesurca şifreyi tamamladı ve o anda gölgenin tamamı bir ışık patlamasıyla yok oldu. Arda gözlerini açtığında ağacın gölgesinin artık yerde sıradan bir gölge oluşturduğunu gördü. Ne parlayan semboller ne de tehlikeli enerji vardı. Ama Arda'nın elindeki pusula artık dünyanın tüm gizemlerinin yönünü gösteriyordu. Arda dünyanın en büyük gizemlerinden birini çözmüş, hem dünyayı hem de kendi geleceğini kurtarmıştı.